Hepinize salam dostlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber bir hero oynayacağız. Onu ben çok sevdim. Böyle oynuyorum. Dostlar bu oyun bir savaş oyunudur. Bir şövalyeyi. Ben tipimizi değiştirmişim. Şimdi karakterlerimizi göstereyim. Bu karakterim var dostlar. Bu karakterim var. Bu karakterim de var. Bunda karşı efekt verir dostlar. Bu da var. Bu da var. Ve bu var. Bir de klasikimiz var. Bunlar bizim karakterlerimiz dostlar. Ben indi bu karakteri seçiyorum. Bunun üstünde efekt var dostlar. Ve kullan dedim. Bakın efektle gelir. Ama bu oyun biraz zordu. Biraz zordu dostlar bu oyun. İlk önce oyuna bakarsın. Nesil yaş üzeri desin, öyle bir adam alır ve oyun ya Yani ben sizin işinize karışmam, isterseniz bilgiye bilersiniz. Dostlar. Bu çok güzel Burda ilk dənəsini qurtardınız. Mən qurtarmışam. Amma siz ilkdən başlasanız, təbii ki də prosesi qurtarmaq biləciz. Mən indi şahini qurtarmağa çalışıram. Görürsüz də şah. Dostlar, reklam çıxdı. Baxdım, reklam çıxdı. dostlar. Bu imperə oyun bir oyundur. Gördüyünüzdə bir daha sizdə şövalyə olacaqdı. Mən o xarakteri 20 20 reklam izləyərək aldım. Siz də əgər ki 20 təni 20 də nə reklam izləyənirs, onu ala bilərsiniz dostlar. Mən sizə birinci bu portalı göstərim. Ben, ben, bunu oynamışam dostlar. Bunu da kurtarmışım. İndi gördüğünüz üzere buna gireceğiz. gördüğünüz üzere vikingi biz. Biz viking başkanıyız. Öldürdü bizi. Dostlar bu böyle bir oyundur. Böyle kaşı da tavsiye ediyorum tavsiye ediyorum. Alayım ki siz oyununuz ne istiyorsunuz yürüyün. Sen amaça. Şimdi size başka şairle çadabileceğimiz. Eğer ki dostlar bu oyunun seri seri olmasını istiyorsanız istiyorsanız ise Bu videoya 20 like-dan çox gələrmi? Məndə gəlməz amma deyirəm dostlar. 20 like üzəri. Görək dostlar, 20 like üzəri baxıb eləyə biləcəkmisiniz? Dostlar <laughs> gördüyünüz, üstə də ah! <Aa>! Gördüyünüz. <laughs> Çox dolğun olmayacaqdı. Çünki mənim ilk oyunumdur. Bu oyun əgər çəlifləmək istəyirsənsə güclü. Amma bu oyun biraz səbir gətirən oyundur. Çünki adam çox deyirlənir uduzan da. Ah. <laughs> öldüm. Ok. Oh, umadı. Dostlar. Böyle bir özellik var. Kulemizi geliştirdikçe bunu alabilirsiniz. Öldüğünüz üzere speed oluyor. Hop, keşək, çəçic. Yeni cardan bir keşə xüsusiyyəti var ki bütün sıralar ilkdən açıq olur. Amma bunlarda yox bax lazımdır bir də. Buy, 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 buy. Özünə zəra. So, video burada qutarayım. İzlədiyiniz üçün çox təşəkkürlər. Sağ olun.